Abi şu an neyle uğraşıyorsun?
Yani gerçekten takımımın bir tanesinin bıçak fobisi varmış. O yüzden soyamazmış. Ejder meyvesi soyuyoruz. Bir tane hikaye anlatacağız. Konfüçyüs'ün insanlara bir şey anlatmak yerine deneyimletmenin çok daha iyi bir eğitim sistemi olduğunu fark ettiğini biliyoruz. Ve bir gün eğitim verdiği yere giriyor ve şöyle bir şey yapıyor. O tabii elma ile yapıyor. Biz ne hikmetse <laughs> ejder meyvesiyle bunu yapıyor olacağız. Ve öğrencilerine şunu diyor. Elimdeki bu meyveyi bu kavanozun içine atacağım. Ve kim bunu buradan çıkarmayı başarırsa onu yiyebilir diyor. Ve tabii öğrencileri Konfüçyüs'ün bu teklifine bakıyorlar. Tamam olur diyorlar. Ve hemen bütün öğrenciler kavanozun içine ellerini daldırıp onu <laughs> çıkarmaya çalışıyorlar. Şu an inanılmaz rezil bir durum yaşıyoruz. Çünkü vıcık vıcık bir şey. Ve Konfüçyüs şunu anlatmaya çalışır. Sizin hedefinizde olan şey için verdiğiniz emek dışarıdan bakıldığında o hedefe ulaşmak için verdiğiniz emek gibi gözükebilir. Ama akılsızca ve hırsla verilen bu emeğin ta kendisi aslında sizin hayalinize ulaşmanızı engelleyen şey oluyor. Benim bu şekilde bu meyveyi çıkarma şansım yok. Ve öğrenciler pes ettikten sonra Konfüçyüs bunu anlatır. Der ki gerçekten verdiğiniz emek gözünüz kara hırsla yapıldığında, düşüncesizce yapıldığında sizi hedefinizden uzaklaştırır. Eğer bu meyveyi yemek istiyorsan yapacağın tek şey bu. Ve şimdi bizim ajans sahibimiz Tolga iki saattir bu meyveyi bekliyor. O yüzden artık ejder meyvesi, ejder meyvesi diye videolar çekilirken kendisi yok. Meyve yemeye gelince kendisi meyvenin peşinde. Evet Tolga, yavaş yavaş meyveyi hazırlıyoruz. Hepinizin hayatınızda verdiğiniz emeğin körlemesine, hırsla olmadığı zamanlara uyanmanızı istiyoruz. Ve bazen e, tabii ki burada görsel olarak bir şeyle paylaştık bunu. Ama hayatın içerisinde bu bu kadar görülebilir olmak durumunda değil ve kendi hayatımız için gönül ekseninde ilerlemediğimiz sürece hep aşırı hırslarımız oluyor ve bir bakıyoruz aslında gerçekte bunu istemiyorduk ve verdiğimiz emek de bizi asla özde istediğimize ulaştırmayacaktı. Şimdi izniniz olursa yavaş yavaş bana soydurulmuş olan, bu kadar insanın olduğu bir ortamda bana soydurulmuş olan bu ejder meyvesini yemeye başlayacağız. Tolga yemeden önce belki kamera arkasında yalarım pislik olsun diye <laughs> görüşmek üzere. Ya ben bitti.
Bitti mi çekim?
Al.
Meyve bende ama onun.
<laughs> Gerçekten <laughs> güzel miymiş?
Neye ben?
Bu biraz afrodizyak yalnız.
Ciddi mi?
Şeftali desen değil, hafif salatalık tadı geliyor.
Ejder meyvesi degustatörü kendisi. Teşekkür ediyoruz. <laughs>
Çok iyiymiş. Çekiyor mu lan?
Evet.